Ben seni bırakıp gitmek istemiyorum. Ya ne diyorsun sen? Sen daha yeni demiyor muydun Ecevit'le gideceğim ben diye? O kadar kolay değil işte Bilal. Bey. Seni bırakıp gidemiyorum. Nasıl ya seni bırakıp gidemiyorum? Sen kendin Ecevit'e ben seninle gelmek istiyorum demedin mi? Ya o kadar kolay değil işte anlasana. Gitmek bir bana zor abi. Sevdiğim herkese kolay. Bütün çevreme gitmek kolay bana zor bir şey. Anlıyor musun? Bilal dinler misin lütfen? Manyak ettiniz lan beni. Delirttiniz. Maymun ettiniz beni ya. Ecevit bir yandan sen bir yandan. Bak bu da bir şakaysa. Eğer bu bir dümense yemin ederim. Ne yapıyorsun sen ya? Ne oluyor ya? Filiz filiz harelendim dallara uyumak için Kan gölünde kurulandım hayatı duymak için Kavgalara kuyulandım sabaha varmak için kavgalara kuyulandım sabaha varmak için Kekik kokusu duydum, kekik kokusu koynunda huysuz gecenin Uyandım birdenbire, haydi dedim yüreğim gidelim bu şehirden Bu şehir koparmak istiyor ben özlemlerimden Yorgunum, çünkü yorgunluğumun yaşamak gibi bir anlamı var Yine de yaşamaktan duyduğum mutluluğun tadına düşmanlarım ulaşamazlar. Katarlar gelir geçer bir geceden bir geceye Yüreğim yare yare biz bırakır bin acıya Gün olur şafaklar karanlıklar bin parçaya Gün olur şafaklanır karanlıklar bin parçaya Biz bu şey yaşadıktan sonra mutlu olabilecek miyiz? Mutlu olmak ve daha iyi bir dünyaya inanmak için milyon neden Gidiyoruz. Denizlerde dalgalandım tamam. Taşları oymak tamam. için Duruklara sevdalandım Işığı doymak için Irmaklarda durulandım dalları duymak için ırmaklarda durulandım Ağları duymak için bir kuş çiz yavrum yüzüme göz yaşını bir kuş tel tel kirpiklerin kanat olsun bir kuş çırpınan kalbi dudağımda bir kuş yavrum sıcaklığın beni bulsun Bahar gelmiş balam benim, bahar gelmiş dayanmış. Dalda yaprak bebeci, suda köpük uyanmış. Kuzulara özenmiş kızım benim, körpe sesler dinlenmiş. Ay ışığında yanmış yavrucu, onun için beyazmış. Şarkılar gelir geçer, bir heceden bir heceye. Yüreğim yare yare, yankılanır Gün olur ufalar, karanlıklar bin parçaya. Gün olur ufalar, karanlıklar bin parçaya.